Bakın mesela demin okuduğum ayet-i kerimede innemel hamru, içkinin her çeşidi dedi Rabbimiz. Vel meysiru, kumarın her çeşidi. Vel ansabu, putların her çeşidi. Putlar. Vel ezlamu, şans oyunlarının her çeşidi. Ricsü min ameli şeytan. Bak burada şeytan kelimesi var. Şeytan. Buraya da temas edeyim, toparlayacağım konuyu. Yani şeytanın pisliği diyor yani şaraba. Bir adamın şarap içmesiyle domuzun idrarını içmesi aynı şeydir. Aynı. Kur'an-ı Kerim'e göre söylüyor. Allah'ın değerlendirmesi böyle. Ben, benim ne haddime ben değerlendirme yapayım? Bizi yaratan böyle değerlendirmiş. Benim ne haddime, senin ne hakkına? Bir şey söylemeye hakkımız yok. Allah söylemiş zaten. Şeytanın pisliğidir diyor. İçki, kumar, putlar, şans oyunları. Peki bu şeytan ne? Allah aşkına aklınızda kalsın. Biliyorsunuz şeytan evvelce meleklerle beraber miydi değil miydi? Beraberdi. İtikadımız böyledir. Meleklerle beraberdi. Onlar gibi Allah'a ibadet ediyordu. Onlar gibi secdedeydi. Onlar gibi ibadetteydi biliyorsunuz. Açıklamaya gerek yok. Nihayet Rabbimiz Hazreti Adem'i yaratmaya karar verdi biliyorsunuz. Adem'i yarattı. Yarattıktan sonra bütün meleklere bir emir, bir hüküm koydu. Neydi o? Adem'e secde edin. Adem'in üstünlüğünü tanıyın demektir yani. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e. Bakın ayet bu. Ve iz kulna, emir verdik. Lil melâiketi, bütün meleklere. Şeytan da beraberdi onlarla. Aynı yolda, aynı istikametteydi. Üscüdû li Adem'e. Adem'e secde edin diye emir verdik. Allah böyle istemiş. Bizim neyimize lazım? Allah ne istemişse sen ona bağlı kalacaksın. Adem'e secde edin demiş. Tamam, bitti. Melekler tabi itaatlı varlıklar, mahluklar. Ne yaptılar? Fesecedu. Bütün melekler itiraz etmeden ne yaptılar? Secde ettiler. İlla iblis. Ne demek illa? Müstesna demek. Vay şerefsiz şeytan. İlla iblis. İblis secde etmedi. Bütün melekler secdeye gitti. Şeytan kazık gibi ayakta kaldı. Secde etmedi. Eba ve stekbere ve kâne minel kafirin. Ebediyen kafir oldu, cennetten kovuldu, lanete uğradı. Biliyorsunuz. Şimdi Cenab-ı Hak hikmeti icabı iblisi yani şeytanı hemen o anda cezalandırmadı, sorguya çekti biliyorsunuz. Sorgulama diye bir şey var ya hani sorgu. Soruşturma, sorgulama. Sorguya çekti. Ve şu suali sordu. Bunu Kur'an-ı Kerim açıklıyor bize. Ma mena'ake ella tescüde iz emertük. Aklınızda mutlaka kalması lazım. Bu bilgileri bilmek vallahi her mümin kadın ve erkeğe farzdır. Farz-ı ayın, namaz kılmaktan daha mühimdir bu. Bu itikattır çünkü. Namaz ameldir, bunlar itikattır. İmandır. Ma mena'ake, seni men eden, sana mani olan neydi? Ella tescüde iz emertüke. Adem'e secde edin dediğim zaman, emir verdiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi? Bak soru, soru bir. Niçin secde etmedin diyor Rabbimiz. Allah bilmiyor mu? Biliyor sebebini ama bize anlatmak için soruyor. İnsanlara ders olsun diye tabii. Sorgulamadır. Yoksa Allah bilmeden değil haşa. Ve huve bi külli şeyin alim. Allah'ın bilen bir şey yok zaten.
Seni Adem'e secde edin diye emir verdiğim zaman bu emri niye dinlemedin? Bu hükmü niye kabul etmedin? Bakın Allah aşkına şeytanın yani iblisin verdiği cevap bizi aydınlatıyor. Bütün meseleyi çözüyor. Ne diyor iblis? Ene hayrun minhu halakteni min narin ve halaktehu min tin. Ben diyor Adem'den daha güçlüyüm, Adem'den daha hayırlıyım, üstünüm. Niye? Beni sen ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın diyor. Ve halakteni min tin, halakteni min nar ve halaktehu min tin. Beni ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın diyor. Binaenaleyh ateş topraktan daha güçlüdür, kuvvetlidir, yakıcıdır. Hani o kendi kafasına, kendi felsefesine göre söylüyor. Böylece bu sorgudan sonra Cenab-ı Hak hükmünü tekrar belirtiyor. Ebediyen cehennemde kalmak üzere sen kafir oldun, cennetten mahrum oldun diyor. Sonsuz. Ve kıyamete kadar da müsaade ediliyor kendisine ve dünyada devam. Şimdi şurada şu nokta var. Bakınız. İblis yani şeytan Allah'a verdiği cevapta ne diyor? Halakteni min narin diyor. Ne demek? Beni ateşten yarattın. Demek ki iblis yani şeytan Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor mu etmiyor mu? Ediyor bak, beni yarattın diyor. Yani Allah'ın yarattığını kabul ediyor. Yaratıcı olarak Allah'ı kabul ediyor. Peki kabul etmediği şey ne? Allah'ın koyduğu hükmü kabul etmiyor. Allah'ın şeriatını kabul etmiyor. Adem'e secde edin demesi Allah'ın şeriatı mıdır değil midir? Onu kabul etmemesinden dolayı iblis ne olmuştur? Kafir olmuştur. Gayet basit bir şey bu ya. Yani bu kadar şey bilmeyelim mi? Bu kadar basit ya. Bunu yedi yaşına gelen çocukların vallahi bilmesi lazım. Yedi yaşına gelen. İblisin, şeytanın kafir olmasının sebebi Allah'ı inkar etmesi değil ki. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor fakat yarattıklarının üzerinde kanun ve hüküm koyma hakkını kabul etmiyor. Bunun adına bugün ne diyorlar? Laiklik diyorlar. Laiklik. Ben Allah'ı kabul ederim ama Allah'ın koyduğu hükümleri kabul etmem diyor. Bunu ilk söyleyen kimdir dünyada? İblis, şeytan. Bugün bunu söyleyenler var, yazanlar, çizenler, konuşanlar var. Bakın nereden kaynaklanıyor görüyor musunuz efendim? Ve bundan dolayı Allah katında şeytan necistir. Bakın min ameli şey, ricsün min ameli şeytan. Şeytanın amelinden pisliktir diyor. Şeytanın her şeyi pislik. Pislik olmasının sebebi nedir? İtikadı. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ederim ama yarattıklarının hakkında koyduğu hükümleri kabul etmem diyor. Böylece müşrik oluyor, kafir oluyor şeytan. Kafir de olunca her şey pislik oluyor. Pislik. Ve temiz bir toplum için bu şirkin veya bu bugünkü kavramın karşılığı, bu kelimenin karşılığı olan laikliğin vallahi, billahi, tallahi kaldırılması lazım. Laiklik kaldırılmadan bu toplum asla temiz olamaz. İnancımı söylüyorum. İnandığım gibi konuşuyorum. Hiç kimseden de çekindiğimiz, sakındığımız, sıkıldığımız yoktur. Benim sahibim Allah'tır, Rabbül Alemin'dir. Benim kitabım Kur'an'dır, Kitabullah'tır. Benim şefaatçim Muhammed Mustafa'dır. Benim himmetim Evliyaullah'dır. Bunları söyleyeceğiz müminler. Kimseye kapılmış değiliz, kimseye satılmış değiliz. Vallahi parti pırtı endişesi de Allah şahit taşımıyor.
Bunlar itikadi meselelerdir. Ne alakası var şundan bundan? Kimse bizi itham edemez. Elimizde Kur'an var. Kimse bizi yanlış anlamaya zorlayamaz, yanlış düşünmeye sevk edemez. Elimizde Kitabullah var. İnne asdakal hadisi Kitabullah. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır diyor Peygamberimiz. Kafir olması, ebediyen lanete uğraması, sonsuz cennetten kovulup cehenneme mahkum olmasının sebebi Allah'ı inkar etmesi değildir. Allah'ı kabul ediyor, Allah'ın yeryüzündeki insanların hayatı hakkında koyduğu hükümleri, yani şeriatı kabul etmiyor. Şeriat demek Allah'ın koyduğu hükümler demek. Gayet basit yani. Hangi kitapta okuyacaksınız? Binaenaleyh böyle olunca da necaset başlıyor. Felaket başlıyor. Rezalet başlıyor. Yalancı. Ya düşünün kardeşler, müminler. Vicdanlarınıza şunu sormak istiyorum. Laiklik maiklik neyse bir şey dediğimiz yok. Ama bir Müslüman olarak söylüyorum. Şuna inanmak zorundayız yoksa Müslüman olamayız. Nedir o? Ahiret diye bir hayat var. Ahiret. Dünyadan sonra gelecek olan bir hayat. Ve Duha Sure-i Celilesinde hepiniz biliyorsunuz Rabbimiz ne diyor? Velel ahiretu hayrul leke minel ula. Bu ayeti belki binlerce duydunuz. Velel ahiretu, ahiret hayatı hayrul leke, senin için daha hayırlıdır, daha önceliklidir minel ula, dünyadan. Bir Müslümanın nazarında ahiret mi hayırlı, dünya mı? Ahiret, ayet bunu söylüyor ya, aksini söyleyemeyiz ki. Peki ahirette ne var? Hesap günü var biliyorsunuz ya, yevmi hesap. Bunlar hep itikadi meseleler. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumul hesap. Dualarımızda bunu söylüyoruz. Hesap gününde Allahu Teala dünyadaki yaşayışımızın hesabını bizden isteyecek mi, istemeyecek mi? Amenna ve saddakna isteyecek. Şimdi soruyorum hepinize Allah aşkına. Layık mayık bir şey söylemiyorum. Bizim hayatımızın hesabını isterken kendi kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e göre mi hesap isteyecek, laikliğe göre mi? Kur'an-ı Kerim'e göre. O halde laiklikle hiç alakadar etmez. Laiklik hiçbir Müslümanı ilgilendirmez. Bakın buna inanmamız lazım. Burada karar vermemiz lazım. Laiklik ilkesi vallahi Müslümanı hiç alakadar etmez. Bizi bağlayan, bizim yüreğimizi dağlayan, bizim her hesap vereceğimiz kitap Allah'ın kitabıdır. İlke, ilke tanımıyorum. Hesap gününe göre hazırlanın Müslümanlar. Allah kendi kitabına göre hesap soracak. Onun bunun ilkelerine göre sormayacak. Öyle değil mi? Mesele bitmiştir. Neyi tartışıyoruz öyleyse? Neyi konuşuyoruz yetmiş senedir? Mesele bu kadar basit. Peygamber getirdiği nizamdan sorgulanacak ve bize o suali sorar. Benim dinimi yaşadınız mı yaşamadınız mı diyecek. Laikliğe göre hareket ettiniz mi etmediniz mi diye sormayacak Allah. Bak bu kadar basit mesele. Elhamdülillah müşrik nedir ve kimdir acaba anlatmaya muvaffak olduk mu Müslümanlar? Allah sizden razı olsun. İnşallah muvaffak olduk sayılır. Ve bu bilgileri lütfen aktarın çocuklarınıza. Aktarın akrabanıza, yakınlarınıza, arkadaşlarınıza. Ve laikliği savunanlara sorun. Sen neye göre hesap vereceksin gafil? Neye göre hesap vereceksin cahil? Neye göre hesap vereceksin zavallı adam? Hesap gününe madem ki inanıyorsun. Neye göre, neye göre, neye göre? Hangi kantarda tartılacaksın? Hangi terazide tartılacaksın? Kur'an'ın terazisidir. Onun bunun ilkeleri değil. Böyle inanmadan vallahi Müslüman olamayız. Böyle iman etmeden mümin olamayız. Allah korusun müşrik olunur. Müşrik. Bu da necistir. İnnemel müşriküne necesin. Temiz toplum olamaz. Mümkün değildir.